Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'la Leon açmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, ben bunu 1610'a kadar getirdim. Ondan sonra Penny veya gaz atacağız. Ben gaz atacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şu an bu Leon'u açmayı düşünüyorum. Leon'la çok güzel şeyler başaracağım. Neyse arkadaşlar, şimdi şey kasmaya başlayalım. Arkadaşlar bu arada mega kutular geri döndü. Ben şu an bir tane açıyorum. Son bir tane şu simge kaldı. Onu açtıktan sonra çok güzel karakterler ve kıyafet gelecek diyor. Ben hiç mega kutudan kıyafet çıkarmadım. Çıkardım da şeye çıkarmadım, karakter. Neyse arkadaşlar, hesaplaşmaya girelim. Ondan sonra elmas kapmaca, knockout falan filan işte. Şimdi girdik diyelim. Evet girdik. Oo, gene yeni şeyine bak. Neyse. Ben de arkadaşlar eğer bunu kaybedersek Tara'yı alacağım. Tara. Şimdi şunları bir atalım. Şu sessiz de biraz kötü oluyor ya. Hafif sesini açayım. Bakayım. Ha, tamam arkadaşlar, bu ses bana yeter. Şunu al, o çocuk alsın. Bak çok bak, bir kaldığında mermini boş boşuna harcamak istemiyorsun değil mi? Şurada şunu atabilir miyim? Aldım. Al sana hediyem. Hediyemi almak istemiyorum. Şunu ben alayım. Ben onu hediyeme veririm ya. Bunu niye? Aa, hediyemiz biz aldık. Hediyem bak sana bir tulip olmuş. Lan bu ne alaka? Oğlum oraya niye yaptın? Ha, orada da varmış. Şu Penny'yi alalım. Tamam. Şunu da şu Max mıdır? Nedir? Şuna bak desen. Dur, aklıma fikir geldi. Biraz bekleyeceğim. Ondan sonra saldıracağım. Birisi mi geliyor? Gel gel. Al sana dondurma hediyem. Oğlum ay al al al. Öf ya. Öldüm. Ama iyi oynadım. Kim izliyor lan beni? Melisa'dır kesin. Oo, o kadar büyük yapıyorlar mı? Heh, tamam, 3 2 1 saniye. Ölme lan hemen. Tamam. Hesaplaşmada şu an. Şu an orada. Bu niye benim şansa geldiriyor ki?
Al öğle yemeği. Öğle yemeğimi de yemedi ya. Demek ki sevmedi arkadaşlar. Neyse 4 kill yapmışız. Güzel arkadaşlar. Hemen arkadaşlar 4750 kupa olmam lazım. Çünkü 500 kişi kredi veriyor. O zaman Leon da geliyor. O zaman ben max 4200 yaparım diye düşünüyorum. O zaman diğer videolarda 200, 400, 500 diye gideriz herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Eğer arkadaşlar bu video 5000 like ve 10.000 görüntüleme olursa arkadaşlar en güçlü karakteri almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi bak burada karakter gelecek. Niye gelmedi? Bak geldi. Birisi aktif değil. Al ye. Yemeğimi çok sevmiş ya. O dur şu ikileri alak güzel olur. Oğlum bak şurada adam. Lan ben biraz dalmışım ya. Dur şöyle atayım. Tamam benim yemeğimi de yedi. Alayım ben şunu. Bak şurada birileri var. Oğlum ya ne güzel kullanmıştım onu. Dur şurada birileri var. Ha Berli'ymiş. Öldü tamam güzel. Onu öldürdü, ben de şunu alayım. Tamam bunu da aldım. Güzel aldık hatta derken şurada. <laughs> Çok kolay. Neyse arkadaşlar 6 kill 0 ölüm. Tamam güzel. Yok almayacağım. 10.000 hadi 100 yok olmadı. Ah ben Leon'u nasıl atacağım arkadaşlar ya. Ben Leon'u düşünüyorum arkadaşlar şu an. Yollayan hani böyle bir yandan da kopyalayıp bir yandan görünmez oluyor ya, çok güzel yapmış orayı. O da yıl güçlü herhalde. Güzel güç ama. Aa şeyin kardeş. Oğlum bak şu şeye boş boşuna Berry'e para vermeyin arkadaşlar ya. Barley'nin kopyası. Goat işte Ronaldo. Geldi. Ha, ben şunu alayım onu o zaman öldürür şey. Tamam aldı. Bak burada birileri var. Lan oraya değil. Tamam kimse yok gel. Benim de canım çok az. Ben bunu hiç fullemedim ya. Lan bu ne arkamdan? Ne ara benim arkamdan çıktı? Ödüm koptu. Sosisli. <laughs> Adam sosisli oldu. Vur şuna vur. Valla ben kaybetmek istemiyorum. O kadar 4000 kupayı boş boşuna kasmadık. Allah geldik geldik.
Iska ıska. Şurada birisi var. Atamadım Edgar'a. Dur şunu at. Şu bak biri ya benim arkamdan da bir de şey geliyor ya. Ölecek ölecek. Niye boş boşuna? Ölmedi lan. Can tam tersine fullendi. Değişikmiş lan bu. Ama şimdi öldü. Ama yine de geliyor kupa. Ve 0 kupa. <laughs> Bu nasıl hareket lan? <laughs> Diye gidiyor. Çok güzel olmuş. Şu an 900 kupa olduk. Tamam. Bir de Melisa ile oynayalım. Ha, savaşıyormuş. Neyse arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? 6 dakika. Şimdi arkadaşlar o zaman şey oynayalım. Bu kim lan? Şimdi arkadaşlar nerede lan o? Heh, elmas kapmaca ama başka karakter seçeceğim. Arkadaşlar bu arada karakterlerimi tanıtayım yine. Nita, Poco, Jesse, Jax, Bal, Tiki, Colt, Bu, Rosa, Stu, Shelly, Rico, Barley, Ems, Charlie, El Primo, Dynamike, Darryl, Brock, Frank, Berry, Tara, Buzz, 8-bit, Edgar. En şu an aralarından hepsi güçlüsü olan Edgar. Edgar 22 22 22 kademe. Şimdi biraz da Tara'yla oynayalım. Hiç Tara'yla oynamadım. Oynadım da videoda oynamadım. Evet arkadaşlar bunu tekrarlıyorum. Eğer arkadaşlar bu video 5000 görüntüleme, ay 5000 diyorum. Eğer bu video 5000 like gelirse ve 10.000 görüntüleme olursa arkadaşlar bunun hızlıca Leon açmaya çalışmaya deneyeceğiz. Bir videoda Leon açmaya deneyeceğiz eğer açamazsak. İnşallah olur. Ben şu an olmasını istiyorum. 2014 götürdü. Yuh. Edgar bile 1900 götürüyor. Burada birileri var. Lan oğlum ölmüyor ki. Benim karakterim güçsüz. Keşke Edgar alsaydım ha. Bak onlar pro. Ana yürü git sen de ya. Şunları öldürmemiz lazım ya. Oğlum şu Frank var ya. Attım. Oğlum hadi hadi öl öl. Oğlum, ölmedi. Oğlum. Var Edgar. Oha Edgar tek yedi. Oğlum bu nasıl Edgar lan? Edgar tek yer mi ki? Oha. Tam bunu kesin yenildik ve 100 kupada bitireceğim maalesef. Hayır. Oğlum hareket ya. Öldük, kaybettik ya.
Adaletsizlik. Ne olacak? 0 kill 4 ölüm herhalde. Eksi 4 kupaydık, hayırlı olsun. Neyse arkadaşlar, bunu 4000 şey yap, 4100 yapak, videoya şey yapacağım. Cici cici kuş. Cici kuş. Şimdi arkadaşlar Tara değil başka savaşçı seçmek istiyorum. Arkadaşlar bakın. Emze giriyorsunuz. Tamam mı? Bak telefon var ya, bakın dikkatlice bakarsanız şey oluyor. Dur ben arkadaşlar size yaklaştırmayı deneyeceğim. Eğer bunu çıkarsanız bak Poco var orada. Poco'nun fotoğrafı. Bak şu fotoğraf. Emz Poco'ya aşık. Ondan sonra bak Berry'i bedava aldım ben arkadaşlar. Boş boşuna 600 lira vermedim. Buradan çıkardım krediden ama 5 gün süresi vardı, gitti. Ondan sonra arkadaşlar en sevdiğim karakter bu Byron. Şunu bu kim lan hatırla. Bu Bonnie. Ondan sonra bak şunun sesi çok güzel ya. Mini mini çok güzel ses çıkıyor. Arkadaşlar biliyorum. Bu benim hesabım çalındığında bunu almıştım. Ama arkadaşlar hesabım geri geldi. Bu hesap yani. Ondan sonra kat var. Kit. Bunlar ne oluyor ki ben bunu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.